Depolayıp daha da güçlü döndü Motley.
Maçtaki en yüksek farkı yakaladı Fenerbahçe Beko. Paul Lacombe, Motley bir de top çalıyor Jonathan Motley.
Oo.
Hemen koşu Nigel Hayes'ten ama pas biraz hızlı. Yetişemiyor Nigel Hayes. Calathes alkışlıyor, salon alkışlıyor bu pası.
Itoudis de sakin dedi. Hani o pas için. Ama burada yaydığı enerji o kadar yüksek ki yani savunmadaki her topa gayreti, yardım savunması, üstüne buradaki zaten top çalması o alkışı hak etti gerçekten.
De Colo'dan çok kısa bir süre sonra Nick Calathes. Kenarda Fenerbahçe Beko'da Carson Edwards oyuna dönüyor. David Lyry. Lyry Dyshawn Pierre'den darbeyi aldı. Geri çekilerek atışında isabeti buluyor David Lyry.
Yani 18-10'luk bir çeyrek skoru var şu ana kadar 3. çeyrekte ve bunda Motley'nin payı çok büyük. Zaten artı eksi hanesinde muhtemelen özel bir rakam olarak duracak bu.
Edwards içeride pozisyon almaya çalıştı Motley. Top trafiği Fenerbahçe Beko'dan ilk isabet yine gelmedi Nigel Hayes. Motley orada.
Oo.
Hücum reboundu. Ardından basket geliyor Jonathan Motley'den. Onun enerjisi salona da yansıdı.
Yani 3. çeyrek başından bu yana ikinci hücum reboundu bu ve sürekli rahatsız ediyor alamasa da.
Kaçırmadan devam ediyor Motley. Lyry bu kez göremedi çemberi. Motley bir rebound daha koydu cebine.
Havadan düşen her şeyi topluyor şu anda. <laughs>
Carson Edwards çok hızlı geldi şimdi içeriye.
Oo.
Edwards basket faul mu? Hayır, hücum faul kararı Carson Edwards için. Itoudis hiç memnun değil karardan. Göreceğiz yeniden. Lacombe'a faul yaptığını söylüyor hakemler.
Yani bir temas var. Göstermiş onu ki anlaşılabilir. Orada Motley kenara geliyor. Ona bir alkış lazım. Gerçekten çok özel oynadı.
Evet, Jonathan Motley
Yani 12 dakikada 13 sayı, 4 rebound ki ikisi hücum rebound, 3 top çalma. Olağanüstü. Olağanüstü. Ki sene başını daha soru işaretine nispeten baktığımız bir oyuncuydu. Zira geçen sene Kuban'da oynadı ve hiç EuroLeague tecrübesi yoktu. Ki geçen sene lig yarım kaldı malum. Yani doğrusu Rus takımlarının macerası. Ki 3 maçtır her maç şeyi yükseliyor. Performansı ve katkısı artıyor Motley'nin.
az önce bir de teknik faul çıkmıştı Fenerbahçe bench'ine, o atıştan faydalanamamış oldu Jonah Matthews ama Asvel hücumu Paul Lacombe'la.
1,5 dakika 3. çeyreğin sonlanmasına. Lacombe. Carson Edwards neredeyse çalacaktı topu. Lacombe şimdi dışarıya. Kahudi açtı önünü. Charles Kahudi kısa düştü üçlü tekrar ama Kahudi'ye sekiyor. Bu kez karar yine hücum faul. Asvel yapıyor bu kez de hücum faulü. Top Fenerbahçe Beko'da.
Burada yine Carson Edwards'ın bu arada yani. Savunmada hamlelerinde hatalar var ama eforu çok yüksek. Bunu Bayern Münih maçında da görmüştük ikinci yarıda. Scottie Wilbekin sakatlandıktan sonra oynadığında Carson Edwards'ın. Yani giren her oyuncu savunmada çok benzer yüksek bir seviye frekansla oynuyor. Bu çok önemli. Gayret olarak, efor olarak Fenerbahçe'de.
Metecan Birsen burada da hücum faulü yaptıran oyuncuydu.
Yani takım kimyasının inşasında bu çok kıymetli bir şey.
Ve sezonun bu kadar erken bir noktasında özellikle.
Tabii yani çok yeni oyuncular, birbirleriyle daha ilk, yani çok az oynamış oyuncular.
5 saniye oldu. Dyshawn Pierre topu oyuna sokamıyor.
Orada ama perde gerekiyordu. O perde gecikti biraz. İşte burada mesela o anlaşamama devreye giriyor. Yani Carson Edwards'la diğer iki oyuncunun iletişim problemi bu.
Lacombe baktı arkadaşlarına. Matthews. Amin Noua. Joffrey Lauvergne. Jonah Matthews, Devin Booker karşısında. Hücum süresinin noktalanmasına 3 saniye kala atışını kullandı. Matthews kaçırdı. Rebound Lauvergne'de mi kalacak? Öyle oldu. Joffrey Lauvergne. Bir hücum fırsatı daha şimdi Asvel adına. Matthews, Amin Noua. Joffrey Lauvergne dışarıya çıkardı. Kahudi çembere gitti. Charles Kahudi. Hücum faul. Basket geçerli olmayacak. Charles Kahudi'nin hücum faulü. İki tarafta topu rakibine geri veriyor şu bölümde.
Ve yani benzer açıdan iki hücum faulü yaptı Asvel'le. Bu arada şey eklemem lazım. Kaudi'nin evet bir tehdidi var ama o kadar da iyi bir şutör değil. Yani onu bu kadar yakın almaya gerek yok. Çünkü içeri girdiğinde fiziksel olarak atlet olduğu için daha etkili olabiliyor. Burada hücum faulü yaptı ama demin de aynı şeyi yaptı çünkü savunma Fenerbahçe. Bazen o yüksek efor konsantrasyonla birleşmediğinde hata yapılabiliyor. O kadar dibine girmeye gerek yok o üçlük pozisyondayken Kahudi.
Kahudi de yıllardır Asvel'de 36 yaşında, büyük tecrübesi takımının.
Kaptan 8-9 yıldır herhalde Asvel'dedir.
Wilbekin, Devin Booker tekrar Scottie Wilbekin'e. Lauvergne karşısında. Scottie Wilbekin birebiri düşünebilir. Lacombe da yardımı getirdi orada. 5 saniye kala el üzeri çok zor üçlüye gitti. Scottie Wilbekin Lauvergne'den savunma ama Devin Booker topu kurtarmıştı. Potanın üzerinden dışarı gitti top.
Lacombe topu oyuna sokuyor. Hücum süresiyle maç saati arasında yaklaşık 2 saniyelik sadece bir fark var. Acelesi yok o yüzden Asvel'in. Joffrey Lauvergne. Lacombe koşu yaptı, çemberin altında kalıyor. Şimdi Scottie Wilbekin. Baskette bitirir miyiz bu çeyreği? Scottie Wilbekin 3 saniye, 2 saniye. Scottie Wilbekin basket faulle bitiriyor. Baskette değil, bir de fazlasını yapıyor şimdi Scottie Wilbekin. Farkı 20 bandına getirme fırsatı şimdi Fenerbahçe Beko için.
Senle maç öncesi daha Wilbekin tam Euroleague'de o iki maçta da asıl takımın yıldız skoreri olarak katkısını daha verememedi diye konuşmuştuk. Mesela ikinci maç Guduric için daha yüksek skor üretti bir gündü. İlk maç Jekir'in hatta skorda hamle yaptı ve Calathes'in yönettiği bir gündü ki ikinci maçta öyle. Ama bugün Wilbekin geçiş hücumlarında pas üzerinden üçlükler. Burada rebound'u aldı, kendi geçiş hücumunu çok akıllıca bitirdi. Acele mesela biliyorsun Wilbekin burada gider bazen logodan üçlük atardı. Yani öyle tercihleri vardır ama bu sefer öyle yapmadı.
Amin Noua orta sahadan denedi. İsabet yok değerli izleyenler. Üçüncü çeyreğin sonunda Fenerbahçe Beko 65, Asvel 46.
Kompanse etme şansı bu.
Son çeyrek başlıyor. Hücum Asvel'den geliyor. Paul Lacombe. Lauvergne. İçeriye doğru kıvrılıp turnikeyi bıraktı. Jonah Matthews bu pozisyonda. Üçüncü çeyreğin skoru Canereler 23-10 Fenerbahçe lehine.
Hatırlayacaksın Maccabi maçında bu skorun benzeri ikinci çeyrekte olmuştu. Ama orada serbest atışlardan çok sayı üretmişti Fenerbahçe. Bu kez çok daha iyi hücum etti.
Bu maçın genelinde çok fazla serbest atış görmüyoruz.
Evet. Burada genel olarak çembere gitme şansını daha fazla buldu Fenerbahçe 3. çeyrekte ki Motley'nin katkısı çok büyüktü orada.
Pierre'in topuna az önce müdahale vardı. Amin Noua smacı vuruyor Amin Noua.
Yani savunmada iki çembere yakın atış, daha doğrusu çemberde bir atış yedik. Hafif savunmada o dozajda başlamadık.
Ve hemen Itoudis Guduric'i yanına çağırdı. Calathes, Booker. Kısa devrilme sonrasında Mete Can'a pas. Nick Calathes. Köşeyi gördü Pierre. Dyshawn Pierre. Amin Noua savunmaya çalışıyor onu. Noua'nın faulü. İlk sayılarını kaydetti az önce Amin Noua. Evet, Dyshawn Pierre kenarda, Guduric oyunda ve bugün ilk kez Guduric, Calathes ve Carson Edwards'ı beraber göreceğiz.
Aslında Itoudis'in takımlarında 3 topa yön veren 3 guard'ın beraber oynadığı dakikalar vardır çok. Yani CSKA özellikle tabii ki üzerinden söylüyorum.
Bu arada yine bir teknik faul kararı. Edwards çizgide önce.
Amin Noua sanırım itiraz etti oraya ya da kenarda itiraz etmiş olabilir.
Bench'e TJ Parker'a teknik faul.
Yani mesela Sergio Rodriguez, De Colo, Cory Higgins üçlüsü ya da geçmişte Teodosic ile olan eşleşmede Teodosic, De Colo yanında bir üçüncü guard daha.
Carson Edwards daldı içeriye. Eyüp Pons'un yanından iki serbest atış kullanacak Carson Edwards. O da bu penetreleri sık sık kullandı. Parkede kaldığı dakikalarda Carson Edwards.
Ki burada Booker'ın şut tehdidi var ki ama bugün yani Booker hiç hücumda devreye giremedi. Bir hücum reboundu aldı, orada atış kullandı sadece. Normalde onun şut tehdidinin devreye girmesi önemli oluyor Fenerbahçe için. Orta mesafesini ya da zaman zaman dış şutlarını. Geçen sene 1-2 maçta hatta Phoenix Suns'ı Devin Booker esprileri yapılmıştı, hatırlarsın yani. O kadar fazla üçlük atmıştı ki. <laughs> Ama henüz o hücum randımanı da girmedi bu sezona. Devin Booker bir adım geride girdi orada.
Teknik faulle beraber 3 serbest atış isabeti Edwards'tan, hemen bir hücum etme niyetinde Asvel ama başarılı olamıyorlar. Marko Guduric, Carson Edwards. Edwards Calathes'i düşündü, Amin Nuha'dan dışarıya gidiyor top. İyi bir düşünceydi Carson Edwards'ın ki Amin Nuha'dan son anda hamle.
Ki 5'e 4 hücum ediyorduk aslında. Onu değerlendirmenin bir telaşıyla kötü hücum etti Fenerbahçe.
Booker bıraktı Calathes'e. Lacombe yakın savunuyor onu Carson Edwards. Booker düşüncesi, Lauvergne girdi araya, top kaybı. Jonah Matthews. Matthews, Lauvergne. Nick Calathes'ten akıllıca bir faul. Bu çeyrekteki ilk faulümüz bu daha.
Yani aslında Booker'ı alçak posta böyle yardım savunması da varken topla buluşturmak yerine biraz daha onu perdeye çağırıp kısaların penetre yeteneğini kullanmak aslında bu beşin üretkenliğini sağlayabilir.
Amin Nuha çembere takılıyor orada. Top Fenerbahçe Beko'da.
Ama ikidir ısrarla Booker'a indirmeye çalışıyor. Belki onu biraz devreye de sokmaya çalışıyor olabilir Fenerbahçe kısaları.
Yine Itoudis. Koç Itoudis, Devin Booker'a seslendi az önce. Calathes. Edwards çıktı perdeden, aldı topu. Calathes. Lauvergne karşısında. Nick Calathes. Mete Can Birsen 3 sayılık atışı. Mete Can'ın ikinci üçlüğü bu maçtaki. Mete Can'ın üçlüğüyle fark da 20'nin üzerine çıkıyor, 71-50.
İkisi de Calathes'in bu tip asistleriyle geldi. Biri köşe üçlü, biri tepe. Mete Can'dan.
Lacombe. Faul düdüğü var. Matthews'a Carson Edwards faul yapıyor.
Şehmus oyuna girecek. Nick Calathes'in yerine Şehmus Hazer parkede ve Asvel'de de ilk kez Anthony Polite oyunda.
Bence de fark 20 olmuşken biraz Calathes dinlendirmeye yarar var. Yani 32 dakika ortalamayla oynuyor iki maçtır ki bugün de yine yüksek seviye oynadı.
Top kaybı yine Asvel'den. Metecan çaldı topu. Metecan Birsen bıraktı Şehmus'a. İki hamlede kontrol. Şehmus Hazer. Booker'ın perdesini kullanıyor. Şehmus, Yves Pons neredeyse alacaktı topu. Lauvergne'in üzerine gitti Şehmus. Top kaybının kıyısında orada Şehmus ve Polite topu aldı. Ardından Guduric'in faulü geliyor.
Şehmus'un geçen seneden ya da önceki senelerden biraz geriye gittiği demeyeyim de ilerletemediği konuların başına bu geliyor. Yoksa hala savunmada, topa baskıda, savunma dozajını yukarı çekmede önemli bir isim ama yani ekstra katkı sağlayan bir isim ama bu tip pozisyonlarda hata yapma konusunda o oranı düşüremedi henüz.
Anthony Polite topu oyuna sokacak. İlk profesyonel sezonunda kariyerinin EuroLeague seviyesini yaşıyor Polite. Lacombe. Jonah Matthews. Lauvergne atışı kullandı. Lauvergne kaçırıyor. Guduric'in reboundu geldi. Reboundlarda Asvel'i sınırlıyoruz ikinci yarıda. Marko Guduric. Guduric. Dışarıda Metecan. Üçlük kullanmadı bu kez, yaklaştı çembere, Metecan kaçırıyor. Ardından Booker'ın faulü. Devin Booker üçüncü faulünü yapıyor. Melih Mahmutoglu. Kaptan için alkışlar yükseliyor salonda. Melih de ilk kez süre alacak. Marko Guduric'i kenara aldı. Dimitris Itoudis. Guduric'e de alkışlar yine.
Sen reboundlardan bahsettin. İlk yarı bittiğinde 21'e 12 gerideydik. Şu anda 30'a 25, az önce 31'e 25 oldu. Yani oradaki geri dönüş çok önemliydi ki Motley'nin katkısı orada çok büyük elbet.
Polite, Lauvergne pası. Dışarıya çıktı. Matthews boş bir üçlük yakalıyor Asvel. İsabet yok. Faul. Fenerbahçe Beko'ya çıktı orada. Melih'e. İlk faulü Melih'in. Son çeyrekte sadece bir faul yaptı Asvel. Bizim faul hakkımız doldu bile. Lauvergne çizgide. İlk atışta isabet var.
2'de 1 geliyor. Carson Edwards topu aldı. Edwards. Melih aldı topu. Tekrar Edwards'a. Yine Melih Mahmutoğlu hareketli. Carson Edwards. Lacombe'un üzerine gitti. Edwards el üzeri bir atış. Carson Edwards! İşte o bahsettiğin kapaklar burada açıldı Caner'ler.
Yani şimdi fark 20'nin üzerine çıkmışken, daha doğrusu 20 olmuşken ona bu dakikalarda ısınma süresi vermek önemli bence. Komutayı ona verdi şu anda Itoudis. Çok da iyi bir karar.
Lacombe. Joffrey Lauvergne. Lauvergne arkadan Edwards'ın bir teması var topa. Lacombe çemberin içinden çıktı. Yves Pons'un hücum reboundu. Metecan'ın faulüyle çizgiye gidecek Yves Pons. Artık gemiyi limana yanaştırma zamanı Fenerbahçe Beko için. 74-51'lik skor.
Yani tabii daha uzun bir süre var ama sonuçta maçın havası ve momentumu böyle sakin sulara kavuştu diyebiliriz aslında senin deyiminle. Yani gemiyi yanaştırmak için gerekli ortam oluşmuş durumda Fenerbahçe Beko adına. Ki çifte maç haftasında bir maçın son çeyreğini hem de Asvel gibi fiziksel kalitesi yüksek, atletizmi yüksek bir takıma karşı yüksek eforlu oynamama lüksü önemlidir ki Valencia ile oynayacak iki gün sonraki bugün Asvel Valencia Efes'te çok zor bir maç yaptı. Tabii biz izleyemedik burada. Oo!
Edwards tek elle smaça gitti. Kaçırıyor Metecan.
Of! <laughs>
Herkes ayakta salonda Edwards'ın o denemesi sonrasında. Top Asvel'de olacak.
Yani acayip bir atletizmi var gerçekten. Acayip bir çabukluğu var.
Böyle gitti. Sol eliyle smaca yükseldi Carson Edwards.
Of! <laughs>
Olmadı. 1.80 boyunda Carson Edwards.
Yani tam onu diyecektim yani. O açıdan çok etkileyici yaptığı şey.
Fall topu aldı. Ardından bitiriyor ve bu basket sonrasında Dimitris Itoudis molayı aldı. Dimitris Itoudis molasında yine reboundlara dikkat çekti. Bu noktanın altını çizdi. Maçın da daha bitmediğini hatırlatıyor. Mola sonrasında hücumda Fenerbahçe Beko Şehmus Hazer'le.
Yani eforunuzu düşüremezsiniz. Fark 20 olsa da. Özetinde bir konuşma yaptı aslında. Mola aldı.
Ki molaları da hep uzun tuttu şu ana kadar.
Evet.
Edwards oyunda tuttu topu o da.
Yani eforda, gayrette gardı hiç düşürmek istemiyor Itoudis takımından.
Şehmus içeri girerken atıştan önce faul.
Bir de daha az süre olan oyuncular genelde rotasyonda sahada. Onlardan bunu hiç beklemiyor. Onların tam tersine sahada oldukları her dakikada, buldukları dakikada şansta yüksek seviye performans göstermesini istiyor ki zaten Obradovic ekolünden bir bakış açısı bu. Itoudis'in nereden yetiştiğini biliyoruz, hangi tedrisattan.
Melih Mahmutoglu bıraktı Booker'a. Şehmus Hazer. Çembere gitti. Şehmus Hazer'le Lacombe'un müdahalesi. Faul çıkmadı burada. Paul Lacombe.
Lacombe bıraktı. Jonah Matthews. Foul içeride. Fala faul yapıldı. Mete Can oradaydı. Mete Can'ın faulü. Bu da az önceki pozisyon.
Ki bir ara özür dilerim Emre. Şeyi söyleyecektim. Bir ara alan savunması denedi, olmadı. O yüzden şimdi tekrar birebire döndü. Itoudis orada da kızdı hatta, alan savunması ile ilgili bir şeyler söyledi. Fazla gürültü vardı, duyamadım orada.
İlk atışı kaçırıyor Yusuf Afal. Sıradaki maçı Fenerbahçe Beko'nun yine burada. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda Valencia ile olacak. Ardından da ligde Manisa deplasmanına gidecek Fenerbahçe. O maçta cumartesi günü yoğunluk hayli yüksek. Edwards arkadan verdi pası Booker'a. Melih Mahmutoglu şimdi. Melih. Lacombe'un faulü.
Neyse ki ilk çift haftasında iki maçını da evinde oynuyor. Çünkü o kritik bir şey gerçekten.
Son sezonlarda hep üst üste deplasman maçlarında görüyorduk Fenerbahçe Beko'yu.
Evet, evet. Ya o gerçekten o seyahat meselesi özellikle belli kentlere, belli yerlere daha zor olabiliyor.
Antoine Diot ilk kez oyunda Asvel'de. Melih 3 sayılık atış tepeden Melih Mahmutoglu kısa düştü. Metecan'ın çabası yeterli olmuyor rebound için. Diop. Antoine Diot bıraktı. Yves Pons. Diop. Yani Asvel'de tabii hanesine bir yenilgi yazacak gibi gözüküyor. Ama onlar da en azından De Colo'yu özellikle dinlendirdiler bu karşılaşmada.
Tabii onlar da Tel Aviv deplasmanına gidecekler 2 gün sonra.
Carson Edwards baktı hemen çembere. Carson Edwards 3+1. Yusuf Afal üzerine düşüyor ama isabet için bir engel değil bu.
Carson Edwards EuroLeague entegrasyon programı <laughs> devam ediyor bu çeyrekte ki çok da iyi gidiyor şu anda. Ya böyle bir atlet şut tehdidiniz varsa savunmanın okuması çok zor oluyor. Yani uyum sağladığında umarım sağlar, bir problem yaşamaz. Çünkü Carson Edwards özellikle diğer tarafta, yani işte savunma tarafında biraz desteğe ihtiyacı olan bir oyuncu ama hücumda çok özel bir tehdit.
4 sayılık hücum Carson Edwards.
Bacaklarında yay varmış gibi sıçrıyor. Yani öyle bir enteresan fiziksel yapısı var ki.
Ve üzerinizde koşan 2.20'lik bir adam var.
Evet, parmak ucunda sıçrıyor yani, inanılmaz. <laughs> Evet aynen, bir de öyle bir durum var.
Polite. Antoine Diot. Lacombe.
Dio aldı tekrar. Yves Pons devrilmişti. Amin Noah'ya zor pas. Melih Mahmutoglu çaldı topu. Melih. Hemen köşede yerini almıştı Metecan Birsen. Edwards'a pas. Amin Noah ile birebir oynayabilir Carson Edwards. Mesafeye gitti. Pası araya giren Antoine Dio. Özür diliyor arkadaşlarından Edwards. Dio havaya bıraktı. İyi bir pas gelmedi ondan. Lacombe oradan ikinci şans sayısını çıkartıyor. Polite'ın Edwards savunmasına yolladığı Asvel'de de tecrübeli oyuncular. Carson Edwards. Edwards. Topun gittiği yerde Metecan vardı. Şehmus şimdi süreyi kontrol etti. Booker devriliyor. 4 saniye, 3 saniye. Şehmus, Şehmus'tan kıvrak hareketler.
Oo.
Son noktayı koyamadı Şehmus Hazer. Lacombe. Polite, Polite. İyi savunma orada.
Oh.
Blok geldi Anthony Polite'a.
Ya atletizmi tabii savunma için de geçerli Carson Edwards.
Yeniden bakacağız. Edwards, Booker ikilisi orayı karartıyor. Polite için bloğu yapan Carson Edwards.
Ya bu dakikada fark böyleyken o savunma eforunu göstermesi de önemli. Itoudis'in konuşması zaten bunun üzerineydi. Moladaki.
Booker kenarda, Tonye Jekiri oyunda. Tonye Jekiri araya girdi. Metecan'a kazandırıyor o topu. Metecan Birsen. Jekiri pozisyon aldı içeride. Arkasında Yves Pons var. Tonye Jekiri Edwards'ı buldu. Pas şimdi Şehmus'a. Şehmus Hazer. Dion'un eli üzerinden 3 sayılık atış. Şehmus Hazer de artık partiye katılıyor. Fenerbahçe Beko 81 Asvel 57.
O da 4 top kaybı yaptı. Yani biraz morali bozulur gibi olmuştu ama buradaki üçlük ona iyi gelmiştir eminim. Hem de dribling üstü attı bu üçlü Şehmus.
Polite. Antoine Dio. Yves Pons orta mesafe. Fenerbahçe Beko tribünleri zaferi kutlamaya başladı. Turkish Airlines Euroleague'e 3'te 3 ile başlangıç geliyor Fenerbahçe'den.
Ve 70 sayının üstünü yemedi Fenerbahçe bu 3 maçta ki bugün 60'ın üstünü bile yemeyebilir belki, bakalım göreceğiz.
Edwards.
Ama bugün de 70 üstü yemeyecek yani. O orası kesin gibi.
Şehmus az önce attı, bu kez içeriye daldı. Şehmus Hazer'den Carson Edwards'a Yves Pons'un bloğu geldi. Edwards'ın neyse ki bir problemi yok. Antoine Dio üçlük kaçtı. Şehmus Hazer reboundu çekiyor. Melih. Şehmus Hazer.
Tonye Jekiri. Edwards hemen baktı çembere. Carson Edwards, artık Asvel iyice yıkılıyor. Bir üçlük daha Carson Edwards'tan.
Ya dördüncü çeyrek oyunda kaldı ve maçın en skorer ismi oldu. <laughs> Carson Edwards.
İşte öyle bir güçten bahsediyoruz hücum yanında.
Ya aynen. Kesinlikle.
Antoine Diot. Fenerbahçe iyi savunmaya devam ediyor. Durdurduktan sonra da vuruyor rakiplerini. 84-59. Bitimi artık 28 saniye var. Pons çizgide olacak. Yine İzmir Marşı tribünlerde. Artık gözünü 4'te 4 için Valencia maçına dikiyor Fenerbahçe Beko. İkinci yarı vites arttı. Net galibiyet geliyor. Şehmus topun kontrolünü kaybetti.
Ya ikinci yarı sadece 25 sayı yedi Fenerbahçe. Müthiş.
Daha ne olsun.
Daha ne olsun yani, hani söylenecek bir şey yok bununla ilgili.
Evet, hücum edecek Asvel. Paul Lacombe.
Ve 42 sayı attı bunun karşılığında.
Lacombe dışarıya, Dio. Antoine Dio içeriye indirdi. Pons'un smacı. Karşılaşmayı bitirecek ama bu sadece skorun tayini demek değerli izleyenler. Fenerbahçe Beko 84, Asvel 63 maçın skoru. Fenerbahçe Beko.